Oyun yapmak için hangi program gerekir arkadaşlar? Oyun yaparken şu şekilde hiçbir program kullanmadan kendiniz de yapabilirsiniz. Yani kodlarını yazarak. Ama bu şöyle bir şey olur. Okula gidiyorsunuz değil mi? Haftanın 5 günü. Şu an pandemi var, gidemiyorsunuz ama gittiğinizi varsayalım. Devamlı kitap taşıyorsunuz. İşte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma devamlı kitap taşıyorsunuz. Pazartesi A kitabı, B kitabı, salı C kitabı, D kitabı, çarşamba tekrar A kitabı, E kitabı, perşembe C kitabı, B kitabı, cuma F kitabı ve E kitabı. Şimdi bu kitapların içeriğinde de kodlar olduğunu düşünelim. Bir kitabın içeriğinde kodlar olduğunu düşünelim. Okula siz her gidişinizde her gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma bu kitapları tekrar getirip götürüyorsunuz. Getirip götürüyorsunuz. Devamlı bir kendinize iş yükünde bulunuyorsunuz. İşte bunu yapmamak için bu kitapların hepsini bir USB'ye atıp içeriğini, kodların hepsini bir USB'ye atıp bu USB'yi okula bir kere götürüyorsunuz. Bilgisayarınıza takıyorsunuz. Şu laptop olacak. Çizemedim. Laptopunuza takıyorsunuz USB'nizi. Ondan sonra A kitabını mı açacaksınız? Açıyorsunuz, kullanıyorsunuz, kapatıyorsunuz. F'yi mi açacaksınız? Açıyorsunuz, kullanıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşte oyun motoru bize bu işlemi sağlıyor arkadaşlar. Tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok. Yani oyunu yaparken nasıl yapacağımızı kolaylaştıran motor. Şimdi oyun motorlarına gelecek olursak. Mobilde Godot var. Öğrenebilirsiniz. Godot oyun motoru. Ondan sonra GDevelop ya da Stencyl. Bunlar mobilde kullanılıyor daha çok. Bilgisayarda kullanılanlar Unity. En çok kullanılanlar Unity, Unreal Engine, VR da geliştirebiliyorsunuz Unreal Engine'de, o çok güzel. CryEngine. Ben Unreal Engine üstünden anlatacağım size eğitimimi. Ondan sonra Copper Cube. Ondan sonra Harmony 3D Engine.
Construct 2, Game Maker Studio gibi oyun motorlarında oyunumuzu geliştirebiliriz arkadaşlar. Yani oyun yaparken sadece bunlara bağlı kalmayacağız ama. Mesela biz oyun yapacağız. Karakterimizi modelleyeceğiz. Adobe Fuse üzerinden karakterimizi modelleyeceğiz. Ondan sonra bunu Unreal Engine'e atacağız. Ya da Blender üzerinden bir ağaç modelleyeceğiz. Ve modellediğimiz bu ağacı Unreal Engine'e atacağız. Adobe Photoshop üstünden fotoğraf düzenleyeceğiz. Düzenlediğimiz bu fotoğrafı oyunumuza ekleyeceğiz. Adobe Illustrator üstünden yazabilsem bir de vektör düzenleyeceğiz. Bu düzenlediğimiz vektörel çizimi oyunumuza atacağız gibi. Arada Sony Vegas kullanacağız. Video hazırlayacağız mesela. Bu kullandığımız videoyu oyunumuza atacağız. Bu arada Vegas Pro kurgu programları içerisinde şu an bana göre en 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 iyi programdır. Tavsiye ederim. Kurgu öğreneceksiniz. Ne Adobe öğrenin, ne DaVinci Resolve, ne HitFilm Pro, ne Xcut Final. Yani öğrenecekseniz Vegas Pro öğrenin derim arkadaşlar. Çünkü Sony bir kamera şirketi ve kendi yazılımlarını geliştiriyor. O konumuzdan ayrı. Ona çok değinmeyeceğim ama çok stabil sonuçlar aldık biz Vegas Pro ile. Şimdi bunu da söylediğime göre kendinize iyi bakın arkadaşlar.